Merhaba. Çeşit çeşit külah var. Dondurma külahı, çekirdek külahı, baş külahı. <laughs> E ben denizde harf külahı. Her ne kadar bazı insanlar önemsemiyorsa da vazifem pek mühimdir. Ne işe yararım? Hmm, bazı harfleri inceltmeye, bazı harfleri uzatmaya yararım. Böylece hem ahenge hem de manaya katkı sağlarım. Beni yok saydıklarında ortaya tuhaf sesler çıkar. Şimdi ne demek istediğime birlikte bakalım. Mavi. Hmm, ne tuhaf değil mi? Doğrusu ne olmalı? Mavi. A'nın üzerine ben gelmeliyim ve kelime doğru bir şekilde okunabilmeli. <laughs> Hadi diğer örneklere bakalım. Nane. <laughs> Bu ne ya, bu ne? <laughs> Doğrusu nane. Minare. Ah, minare mi? <laughs> Minare ne? <laughs> Minare. Fare. Fare de ne? Yok ki böyle bir kelime. Fare. Aa, başka başka. Mesela kıyafet. Aa, o da ne? Doğrusu kıyafet. Hı? Mesafe. Hayır, mesafe. Asla. Mm-mm, asla. Ziyafet. O, o da ne ya? Ziyafet, ziyafet. Ha. Hmm, dua. Dua? Aa, böyle bir şey yok ki ya. Doğrusu şu. Dua. Hı? Ceza. Ceza değil. Ceza. Kurabiye. Kurabiye de ne? Yok öyle bir şey. Doğrusu kurabiye. Hı. Başka başka. Lahana. Lahana. O da ne ya? Doğrusu lahana. Aa, ne kadar kibar. Hmm. Ve başka başka düşüneyim. Aa, mesela bir çiçek adı var. Lale. Lale. <laughs> Böyle yazılırsa böyle okur bilmeyenler. Oysa bilmeyenlerin doğru okuyabilmesi için şöyle yazmak lazım külahlıca. Lale. <laughs> Ne kadar kibar değil mi? Kainat. Mesela hiç bilmeyen birisi bu kelimeyi böyle yazıldığında böyle okur tabii ki, ortaya tuhaf bir şey çıkar. Kainat da ne? Doğrusu şöyle. Kainat. <laughs> Dershane. <laughs> Dershane de ne ya? <laughs> Doğrusu dershane. Aferin sahne. <laughs> Sahne değil sana. Tamam. Şimdi devam edeyim bakayım, böyle iki kelimelik örnekler geliyor aklıma. Ha, söyleyeyim söyleyeyim. Mesela diyorlar ki aa, kar ettim. Kar ettim ne ya? Kâr ettim diyeceksin canım arkadaşım. Kâr ettim. Hı, tamam.
Veya diyor ki mesela zekat verdim. Zekat da ne? Zekat verdim demelisin, zekat. A'nın üzerine beni yerleştir. Of, kelime ne kadar güzel oluyor gör. Devam ediyorum. Diyor ki mesela bir başkası, sukut ettim. Sukut. Sukut ne ya? Sukut füzelerinden falan mı bahsediyoruz? Hayır. Sükut ettim demeli, sükut. Hı hı. Veya kağıtları topladım diyor. Kağıt değil. Kağıt. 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 Heh, tamam mı? Kamil dayı geldi. Mm-mm, Kamil dayı gelmiş olmaz. Kamil dayı gelmiş olabilir. <laughs> Ay hoş geldin Kamil dayıcığım. Ha, Halim, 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 ha, Halim çok iyi. Olmaz ki. Halim çok iyi. Halim çok iyi dersen sanki senin sebze meyve halim varmış da oradan bahsediyormuşsun gibi anlaşılır. Mana değişir. Devam edelim. Hala bekliyoruz diyor mesela. Hala bekliyoruz derken hala mı? Halanı bekliyorsan şöyle demelisin. Halamı bekliyoruz. Aa, fakat eğer demek istediğin şuysa hala bekliyoruz demek istiyorsan mutlaka A'ların üzerine birer baş külahı, baş değil harf külahı yerleştirmelisin. <laughs> Taze sebze. Aa, taze sebze. Kağıtları israf etmem. Mm-mm, kağıtları israf etmem. Anlaşıldı mı? Külah bazen inceltmenin ve uzatmanın ötesinde etki eder ve kelimenin manasını değiştirir. Hadi biraz da bununla ilgili misallere göz gezdirelim. Mesela Adem. Adem yokluk demektir. Adem ise ilk yaratılan ve ilk peygamberlik verilen insanın ismidir. Gördün mü bak, bir tanecik külah neleri değiştiriyor. Devam edelim. Alem. Alem işaret, sembol, alamet demektir. Alem ise kainat, evren demektir. Gördün mü bak, tek bir külah ne kadar manayı değiştiriveriyor. Hmm, ala. Ala karışık renkli demektir. Ala pek yüce, pek leziz, çok nefis gibi anlamlara gelir. Ala ile ala arasında çok fazla fark var değil mi canım arkadaşım? Kar, kış mevsiminde yağan buz kristallerine verilen isimdir. Kar ise ticarette elde edilen kazanç, bir işin sonunda elde edilen fayda, çıkar demektir. Görüyorsun değil mi? Bir külah nelere kadir? Araştırdığında daha da fazlasını göreceksin ki kelimelerin her birinin daha nice manaları vardır. Hem dahi ile dahi arasındaki farkı fark edemeyeceklerse insanların okuryazar olmalarının ne anlamı kalır? Allah varlığımın önemini kavrayan ve doğru okuyup anlayan insanların sayısını artırsın. Amin. Hayır hayır, amin değil. Amin. <laughs>